Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bölücü eylemlerin odağında olma ve terör propagandası iddialarıyla H D P'ye açılan dava devam ediyor. H D P önceki mahkemelerde iki yüz yirmi sayfalık yirmi iki ek savunmasını Anayasa Mahkemesi'ne sundu. Bu dava kapsamında söz konusu partinin hazine gelirleri bloke edildi. Kapatma davasına ilişkin süreç devam ederken H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar'dan bir talep geldi. Sancar, A Y M'ye yapılan başvuruda kapatma davası kararının seçimlerin sonrasına bırakılmasını talep etti. Anayasa Mahkemesi ise H D P'nin nihai kararın seçim sonrasına bırakılması talebini reddetti. Bugünse önemli bir gelişme yaşandı. Anayasa Mahkemesi H D P'nin sözlü savunmasını on dört Mart yerine on bir Nisan'da yapmasına karar verdi. Anayasa Mahkemesi heyeti on dört Mart iki bin yirmi üç Salı saat onda parti yetkililerinin sözlü savunmasını on bir Nisan'a erteledi. H D P Anayasa Mahkemesi'ne savunma yapmayacağını açıkladı. H D P'den yapılan açıklamada Anayasa Mahkemesi'nde on bir Nisan'da görülecek kapatma davasında sözlü savunma yapmayacakları bildirildi.